All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy.
All that she wants is another baby. Müjgan tomorrow.
She leads a lonely life.
Şiirettin oldu lan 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 lan. Lan lan lan. Önüne baksana arkadaş. Öyle zınk diye yola çıkılır mı?
Nasıl ya? Yuh artık, yine mi siz?
Gene biz ya. Arabayı pert ettin, şimdi sıra motora mı geldi?
Suç benim mi oldu şimdi?
Yok, suç sende değil. Sana ehliyeti veren de suç.
Ana yoldan giren benim. Tali yoldan giren sizsiniz.
Burada ana yol, baba yol yok. Bak her taraf ova yolu. Şehir yerinde kırmızı ışıkla beklemeye benzemez bu işler. Durup bakacaksın, traktör mü çıkıyor, motor mu çıkıyor, inek mi çıkıyor? Ne demişler? Yola bakacaksın, yola bakacaksın, yola bakacaksın.
Ben kiminle tartışıyorum ki zaten?
He, biz cahiliz değil mi? Biz köylüyüz ya, bizimle tartışılmaz. Haksızım demiyor da ben kiminle tartışıyorum diyor. Tövbe. Ne oldu, çalışmadı mı araban?
Sizi ilgilendirmez, yolunuza gider misiniz?
İstersen tamirciye kadar götürüverem seni. Gerçi sen bizim motoru beğenmezsin ya.
Sen bir gider misin artık?
İyi madem sen bilin.
Ya. Ya şey. Sen bu tamirci nerede demiştin?
Gel hadi gel, götürem ben seni. Yalnız bu kıyamı da unutma ha. Demek başkanın kızısın he? Ne yaptın, tatile mi geldin buraya?
Temelli geldim. Artık buradaki okulda çalışacağım.
Bak sen, öğretmensin yani. Senden de ne öğretmen oluyor?
Bir şey mi dedin?
Yok yok, ben öyle kendi kendime konuşup durup. Şu gömleğimin kenarlarından iyice tutuver de düşmemiş mi olmasın? Hayır, sonra düşeceğim, başımıza bela olacak. Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Vallahi hiç sırası değil lan şimdi.
Ay ne oldu, niye durduk?
Ne olacak? Benzini bitti. Ulan senin gibi motorun da, deposunun da. Ulan biz seni yarı yolda bırakmayayım diye gidip bisiklet almıyoruz. Senin şu yaptığına bak ya.
Ne oldu? Hani tamirciye kadar götürürüm diyordun.
Benzini bitmeseydi götürdüm herhalde. Ağzını kırdım o motoru. Görürsün lan sen. Satacağım lan seni. Gideceğim inadına bisiklet alacağım lan.
Ne oldu? Bayağı komiğine gitti herhalde değil mi? Hadi yardım et de kaldıram şunu. Az ileride benzinci var. Hadi. Tut ucundan tut. Tamam. Şunu da al bakayım. Ver bana. Ee.